Hepinize selam dostlar. Bugün War Thunder'a gelen Sovyet ağacının paket halinde satılan tanklarına gelen indirimle sizlerle beraberim. Şimdi sizlerle beraber bir yandan tanklar inceleyeceğiz, bir yandan da indirimlerine bakacağız arkadaşlar. Hatta şuradan da bakalım hemen. yüzde otuzluk bir indirim var. Hiç de fena değil açıkçası. Ee, bir gün yirmi bir saati kalmış son olarak. Bu videoyu aynen çektiğim gibi atmayı da planlıyorum. Bir an önce size almak istiyorsanız, düşünüyorsanız, gözden kaçırdıysanız diye bir an önce yararlanabilen diye arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle T yetmiş iki A V I S altı T elli beş A M bir paketini hiçbir şekilde bilmiyorum bu tankımızı maalesef ki. Object yüz yirmi. O zaman tanklarımızı yavaştan geçelim. Hatta şöyle hemen araştırma ağacına girdikten sonra kara kuvvetleri beş tier'de zaten I S altımız bulunmakta mıydı? I S altı aynen şurada. Kendisini bir ön izlemesini yapalım arkadaşlar. Zırh konusuna gelelim. Kendisinin önde homojen zırhı yüz milimetrelik, yüz milimetre, kule zırhımız yüz elli milimetrelik. X-Ray'dan değil. Ee, koruma analizi. Bize kim sıksın? Hocam bize kim sıksın? Amerika. Amerika'dan hocam o kesin derler. Onu delmemek gibi bir şansı yoktur. Sen değil. Sen sık. Ne sıksın? En güçlü top mermiyi sık bize. iki yüz yirmi dört milimetre, üç yüz milimetre. Hocam üç yüz milimetre. Delmiyor. Mu? Aynen delmiyor. Herhangi bir şekilde delmiyor arkadaşlar. Delmesi kaçtı arkadaşlar? üç yüz otuz altı milimetre zırh delici kompozit set mermi. Bakalım başka bir şey deneyebilir miyiz? Yok, bunu deneyemeyiz zaten. Denesek de pek bir anlamı olmayacaktır. Kaç? Bunun T N T oranı biliyor. Hatta gel bir de sen de deneyelim de senin delme şansın yok gibi bir şey. Arkadaşlar bu arada küçük bir hilesini bulduk. Şuradan deliyor. Mu? Aa, mühimmat yedik. Bu arada direkt mühimmat patladı sanırım, değil mi? Bir dakika, orada mühimmat var mı? Yokmuş, tamam. Mühimmat buralarda. Yan taraflardan yeme oranı nedir? Hocam yanlış mermi. Kompozit mermiyle sıkacağız. Yan taraflardan ee, haşırt diye yiyor galiba diyecektim. Yok. <clears throat> Yok. Gene sağlam yemiyor. Aa, buradan yiyor mu lan? Evet, direkt topunu böyle alabiliyorsun. Arkadaşlar I S altımızın zırhı gördüğünüz gibi gayet kalın, sert. Ön taraftan delinemeyecek düzeyde ama yan taraflarda klasik olduğu her zamanki tanklarımızda olduğu gibi gayet yani cort bir zırhı var yan taraflardan. Hiç şaşırtmadı bizi. Hemen bir silahlarına bakalım I S altımızın modifikasyonlarına bakalım. Modifikasyonlarımızda e, iki yüz beş milimetre delebilen, bu gerçi biraz çöp, onu zaten kimsenin kullanacağını zannetmiyorum. T N T oranı üç nokta altı, yani pek bir işe yaramayacak bir şey. iki yüz beş, iki yüz otuz O zaman burada patlayıcı kütlesi bize eşlik edecek anlamına geliyor. iki yüz beş, bakalım bunun patlayıcı oranı ne kadardır? Patlayıcı kütlesi yüz yirmi beş gram. T N T işte yüz doksan iki gram. He, bunun biraz daha yüksek. He, ya bunun ya bunun kullanacağız. O da sizin takdirinize kalmış açıkçası. Bunu denemeden ben şu anda bilemem. Çünkü deli divane ne tank oynayan bir insan ne de şeyim. Top tier'de sadece bir tane bildiğiniz gibi benim T seksen U'm var. Hemen o zaman Object yüz yirmiye geçelim. Tarran. Yani kendisi gerçekten korkulacak bir tank olduğunu çok iyi bir şekilde söyleyebilirim. Ön izlemeden bakalım ama zırhın ne durumda olduğunu bilmiyorum açıkçası. Hocam bu arada hiçbir şekilde zırhı yokmuş. Direkt yani bakmaya gerek yok. otuz milimetrelik bir homojen zırhı. Yani mermiyle bile delebilirsiniz. Bunun hiçbir şekilde koruma analizini yapmamıza gerek yok. Yani bayağı patır kütür deliniyor. Pekala patır kütür delinebilmene rağmen bunu oğlum böyle bir şey mi varmış, namlu mu varmış ya? Hemen senin şeylerine bakalım. Nelerin varmış, neler atıyormuş. Arkadaşlar <clears throat> yüksek seviyeli patlayıcı zaten kuyruklu stabilizeli yüksek patlayıcı altı tank mermisi atıyor kendisi. dört yüz seksen milimetre deliyor. Patlayıcı kütlesi çok güzel bir oranda. Bakayım bir. Aynen dört beş kiloya yakın. Fena değil ama bizim burada çok dikkat etmemiz gereken çok önemli bir şey var. Kendisi modern sabot atıyor arkadaşlar. Modern sabot. Hatırlarsınız ki ben bir ara Heat F S bu mermiyle oynuyordum. Kuyruklu stabilize yüksek patlayıcı anti tank mermisiyle. Ee, bana bayağı bir yorumlarda geçirmişlerdi. Neden modern sabot oynamıyorsun, modern sabot oynamıyorsun falan diye. Ben de o zaman tabii ki de tam olarak jeton düşmediği için e, World of Tanks'ı Blitz'ten bildiğimiz oranıyla ne kadar yüksek deliyorsa o kadar iyidir mantığıyla ilerliyorduk ama oran o öyle işlemiyor tabii ki de bu oyunda, bambaşka bir şekilde işliyor. O yüzden bizim önemli, bizim için çok önemli olan modern sabot arkadaşlar. Bu dört yüz beş yani müthiş bir rakam. Delemeyeceği tank yok. altı tier'in yani zırhlarına baktım. Ya onları da rahatlıkla delebilecek seviyede. Ve sıradaki tankımıza geçelim. Sıradaki tankımızsa bir Suriye tankı. Muharebe puanı on puan olmak üzere. Modifikasyonlarına girelim. Aynı şekilde kendisi gene aynı şekilde bir kuyruklu anti tank mermisi atıyor. Buna pek zaten kullanamazsınız bu seviyede. Kullanılabilecek bir şey değil. T N T oranlı yüksek patlayıcılığı bu genelde şey için ya bunu da kullanabilirsiniz, onun yerine belki daha iyi olur. Ee, modern sabot atıyor. Zırh delici aynen. Klasik sabotlarımızdan dört yüz yirmi beş milimetre delme oranı varmış. dört yüz elli yedi ikincisinde ise sanki bir tık düşük ama puanının da düşük olması Tankı bir tık okeyliyor mu? Hocam bence pek de okeyliyor diyemeyebiliriz. Hatta şöyle bir ön izlemesini yapalım. Bir zırh oranını ölçelim arkadaşlar. Kule zırhımız fena değil. Bayağı eğimli bir kule zırhı var bu arada. Kolay kolay delilebilecek bir kule zırhımız bulunmakta. Gövdemiz. Gövdemizde de bu arada şey var. Kompakt arayalarımız bulunmakta. Zırhımızı güçlendiriyor. O zaman bir konuma analizi yapalım. Kim sıksın bize? Hocam aynen bu seviyede bu arada. Bize Amerika'dan şöyle güzel birisini ver. Kimi ver bize? Olur M altmış. Ne sıksın? Ne sıksın? Hocam bunlar kesin deler ama bunun imkanı yok delmemesini. Yani haşırt diye delecektir bunu. Attım. Hocam ok gibi de girdi bu arada. Mürettebatın içinden de geçti. Aynı şekilde bir tur daha içinden geçti. Hocam bu tankın zırh namına yapabilecek hiçbir şey yok Amerikalılara karşı. Hatta bizim bir Türk usulü tankımızı bir deneyelim üzerinde. Bakalım neler yapabilecek bu arada. Bunu seri seri sıktıramıyoruz değil mi lan? Bizim Türk tankımızın bu arada şeyi çok kuvvetli. Ee, siz söyleyin adını. Ee, bu mermileri gerçekten çok kuvvetli mermiler bu arada. Zırh delici mermiyle bakalım bir şeyler yapabilecek mi? Hatta bir denedik. Yok, zaten üzerinde kalıyor. O zaman şöyle yapalım. Sen direkt bize oha beş yüz seksen üç delmeyle zaten yaşama şans, şansı yok bu tankın. Arkadaşlar pek de önerebileceğim bir tank değilmiş kendisi. Çünkü zırh manasında sıfırın sıfırında. Gördüğünüz gibi yani. Vurdum deliyor, vurdum deliyor. Yani yaşama şansınız yok vurulduktan sonra. Birisi size vurmaya kalktığı zaman hani direkt J basıp ta-, ta-, tankı terk edin. Çok çok daha iyi önerebileceğim bir tank değil kendisi. I S altı mükemmel bir tank. Obj-, Object yüz yirmi müthiş bir tank. Açıkçası bu ikisi gönül rahatlığıyla bana soracak olursanız alınabilecek iki tank olmuş. Fiyatlara da fena değildi yanlış hatırlamıyorsam. Hatta gidelim bir daha bakalım sizlerle beraber. Aa, yüz T elli beş A M bire bakmadık. Hemen T elli beşe de bakalım. T elli beşimiz nerede hocam? T elli beşimiz nerede? Bir dakika, ben ona bakmadım. Çok büyük ayıp ediyoruz şu anda. Bu tankımıza bakmamak büyük bir sıkıntı. İlk sırayından hemen bir bakıyoruz. Hocam gene kulesinde aynı şekilde Suriye tankımızdan eşdeğer bir şekilde yapılmış bir kule tipi. Ön zırhımız patates. Üzerisi biraz iyi. Evet, en alt kısımda biraz iyi ama şu kısım pat-, tamamen patates yani. Mi? Yo, bir dakika, burası katmanlı zırh bulunmakta burada. O zaman patates değil.
Evet, burası çok zor delinecek bir zırh bu arada. Bir saniye, bir denemesini yapalım mı iki saniye? altı seviye bir de geçiyor bu tank. Hocam biz sana kimden sıktıralım? Gene Amerika sıksın sana. Ben bu tankı sevdim. Görünüşü güzel. Oha. O ne oğlum, karpuz atıyor. Karpuz atsın mı? Bakalım ne olacak. Çok merak ettim. Bir karpuz geldi. Yemedi. Bir daha attı karpuz. Yemedi. Yandan, yandan sıçtı. Karpuz deldi ama nasıl deldi onu da anlamadım. Neyse. Karpuz bir işe yaramadı hocam. Oy, modern sabot atıyor. Modern sabotu bir deneyelim mi üzerinde? Direkt böyle yedin. Sadece deldi geçti. Başka da ekstra bir olay yemedi yani. Buradan yersen ama öldün. Şu bölgeden direkt yatırıyor. Peki ya kuleden nasıl yapıştırıyoruz? Hocam kulede yok ediyor, evet. Sabot her türlü yok ediyor yani. Sabot affetmedi. Peki hocam şöyle kuyrukluyu bir denesek. Hmm, pek bir şey yapamadı açıkçası. Deniyorum böyle biraz daha zorluyorum tank olabildiğince ama yediği yerler belli ya. Gene de güzel bir zırha sahip yani kendisi. Çünkü öyle hafif şeyler de atmadık kafasına. Bir şunu attım. Hocam burada bir, yalnız bir katmanlı zırh bulunmakta. Bu katmanlı zırhın bu mermiyi tutması lazım ya. Gayet de güzel bir katmanlı zırh bulunmakta hem de. Ama tutamıyor. Alttan da mı deliniyor? Hmm. Pekala, bu tankı kurtaracak son bir şey kaldı. O da nerede kendisi? Nerede lan? Hah, burada. Modifikasyonlar hocam. Modifikasyonları kötüyse bu tankın hiçbir şansı yoktur. Bu arada kendisi modern sabot atıyor. üç yüz otuz beş milimetre. Ayrıca bir He. Yani kullanılabilir mi sorusunu sordum. altı yüz milimetre deliyor, paramparça ediyor. Olabilirmiş. Ama nasıl gittiğini bilmiyorum açıkçası. Ama modern sabot dururken de bunu kullanmaya gerek var mı onu düşündüm bir yandan da. Uçağı tankımızda modern sabot üç yüz elli, otuz beş milimetre delebiliyor. Bence gayet fena olmayan bir oran bu arada. Evet arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde sizi bilgilendirebilmişimdir. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.